Selamlar, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Nissan İzmir Bayi Artkıy'ın önündeyiz ve çok merak ettiğim teknolojiye sahip olan Nissan X-Trail e-Power e-Force'u deneyimleyeceğiz. Evet, hadi gelin önce X-Trail'i bir showroom'da bakalım, görelim dış özelliklerini, daha sonra da test edelim. Bugün size teknolojisiyle çığır açan, gücünü elektrikten alan ama şarj derdi olmayan Nissan ailesinin saygıdeğer büyüğü Nissan X-Trail e-Power e-Force'dan bahsedeceğim. Teknolojisiyle çığır açtığını söylemiştim. O zaman birazcık teknolojisinden bahsedelim ama bunun için aracın kaputunu açacağım ve size birazcık teknik bilgiler vereceğim. Bazen bana videolarda diyorlar ki Aslı Hanım, neden kaputu açıp bize bu aracın motorunu göstermiyorsunuz? İşte motorunu gösterebileceğim, teknolojisini gösterebileceğim harika bir araçla karşı karşıyayız. Burada ben size şimdi birazcık kısaca bundan bahsedeyim. Şimdi Nissan'ın 2018 yılında zaten çalışmalarına başlattığını duyurduğu ve artık günümüze entegre olan bu teknolojide araçtaki tekerlekler gücünü bir elektrik motorundan alıyor. Bu elektrik motoruysa 1,5 litrelik benzinli bir motor tarafından, jeneratör görevi gören bir motor tarafından besleniyor. Bu motor, işte karşınızda görmüş olduğunuz bu yeni teknolojili motor bu. Bu motor gerektiğinde elektrik motoruna, gerektiğinde de bataryaya güç göndererek hem bataryanın dolmasını hem de elektrik motorunun devamlılığının sağlanmasını gerçekleştiriyor ve tekerleklere giden güç aslında elektrik motorundan geliyor. Yani bu da ne demek oluyor? Aslında siz bir elektrikli araç kullanıyorsunuz demek oluyor ama şarj etme gereği duymayacağınız bir araç kullanıyorsunuz. Dolayısıyla siz elektrikli araçların tüm güzel yanlarına sahip olmuş oluyorsunuz. Anlık yüksek tork, vitessiz ani sarsıntısız hızlanma, yüksek beygir gücü, rejenerasyon, daha doğrusu rejeneratif frenleme ve enerji geri kazanımı gibi bütün güzel yanlarına sahip bir sürüş gerçekleştiriyorken işte şarj istasyonu arama, uzun yolda yol planlama, şarj derdi gibi dertlerden de kurtulmuş oluyorsunuz. Muhteşem bir teknoloji. Hadi şimdi gelin biraz dış tasarımdan sonra da şu heyecanlandığım sürüşe geçelim. Evet, araç iki donanım seviyesiyle ülkemizde satışta Skypack ve Platinum Premium. Benim size anlatacağım versiyon üst donanım versiyonu, yani Platinum Premium. Şimdi dönüp baktığım zaman şu Japon çekik adaptif LED farları görmekteyim. Keza altında da LED farlar, LED sis farları ona eşlik etmekte. Orta kısımda şu V-Motion ismini verdiği Nissan'ın yeni ön ızgara dizaynını görmekteyiz. Aslına bakarsanız genel olarak baktığımızda ailenin diğer üyelerinden çok da fazla böyle tasarım farklılıklarına sahip değil. Aynı DNA'ya sahip bir tasarımla yapılmış. Sağ ve sol taraflarda da hava girişleri var. Bunlar işlevsel gerçek hava girişleri. Onlar da aracın ön taraftaki dinamik görüntüsüne daha da spor ve şık bir hava katmakta.
Aracın yan kısmına geldiğim zaman ilk etapta dikkatimi çeken şey e-Power yazısı kapının hemen ön kısmına konumlandırılmış. 19 inç alüminyum alaşım jantlar var. Kendinden ısıtmalı katlanır sinyal entegreli ve yanı sıra kamera, yani 360 derece görüş kamerası entegreli yan aynaları var. Bir de bu aynalar geri görüşte duyarlı aynalar. Yani aracınızı park ederken, geri manevra yaparken hafifçe yeri gösteriyor size. Bu benim en çok kullandığım özelliklerden bir tanesi. Bir hanım olarak parkta inanılmaz büyük kolaylık sağlıyor. Üst tarafa baktığımızda bir tavan rayı var. Alt kısımda kapıları açtığınızda araçtan inip binerken paçalarınızın çamur olmasını engelleyecek aşağıya doğru uzatılmış kapı tasarımı var. Arka kapıda ise harika bir özellik var. İşte böyle neredeyse 90 dereceye kadar açılan ferah bir iniş biniş alanı sağlayan bir teknoloji yapılmış. Ben buna bayıldım gerçekten. Bak içinin diyor güzelliği dışına yansımış. Hakikaten öyle. <laughs> Kapıyı açmışken hemen size birkaç tane kapı detayından bahsedeyim. Şimdi bu kapının arka kısmındaki şu güneşlik beni çoluğu çocuğu olan, efendim arka yolcusu olan sürücüler çok iyi anlarlar. Muhteşem yapılmış bir özellik. Aileler bunu beğendi. Yanı sıra da kapının alt kısmındaki şu deri ve dikişli detaylar. Kapının arka kısmının büyükçe bir su şişesini alabilecek büyüklükte bir depolama alanının olması da keza buradaki kapıdaki muhteşem detaylardan. Kapının içinde burada böyle anlatmış olduk. Birazcık karıştı ama kapatalım ve aracın arka tarafına doğru gelelim. Aracın arka kısmına geldiğimde gene ön tarafında da söylemiş olduğum gibi hani o bildiğimiz DNA'nın aynı şeklini görmekteyiz. Burada e-Force ve e-Power yazılarının sağ ve sol tarafta konumlandırıldığını görmekteyim ki e-Power teknolojisinden bahsetmiştim. E-Force'dan bahsedeyim. E-Force da bu aracın 4 çeker olduğunun bir göstergesi. Bir de bagajımıza bakalım. Bagajımızı açtığımız zaman burada 575 litrelik bir bagaj hacmi mevcut. Orta kısımda uzayabilen bir pandizot var. Bunu bu şekilde uzatıp isterseniz burada kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de arkada iki tane koltuk olduğu için koltukları açmak istediğiniz zaman bunu gene bu şekilde kıvırıp koltukların kulakçıklarından tutarak rahatlıkla arkadaki iki koltuğu açabiliyorsunuz. İki koltuk açıldıktan sonra bile burada böyle nereden baksanız benim 1,5-2 karışım büyüklüğünde, yani orta boy bir bagaj valiz koyabileceğiniz büyüklükte bir depolama alanınızda gerçekleşmiş olmuş oluyor. Bagajın sağ tarafında bir ışık ve ışığın altında bir bölmeyle beraber sol tarafta ayrı bir bölme daha bulunmakta. Pandizotumu çıkartıyorum ve arka koltukları da deneyimliyorum.
Aracımızın şu geniş açılır kapısını açıyorum. İç kısımdaki koltuğun kulakçığını çekerek arka kısma geçiyorum. Tek bir hamleyle bindim. Aslında bu genelde çocuklu yolcular için ya da işte boyu 1.60'dan daha kısa olan yolcular için tasarlanmış koltuklar ama ben de 1.70 boyumla burada gayet rahatlıkla seyahat edebilirim. Başım değiyor değmiyor arası. Dizlerimde öndeki koltukları bir miktar daha öne alınırsa çok çok daha rahat seyahat yapabilecek bir konumda. Sağ ve sol taraflarda iki adet kolçak, yani kol koyma yeri yapılmış. Kol koyma yerlerinin içinde de ufak depolama alanları ve su bardağı ya da işte sıvı bir şeyler koyabileceğiniz şişelikler var. Aracın arka kısmına, yani bir ön sıraya geçip oturdum. Katlanır, 40'a 20 oranında katlanır koltuklar. Yanı sıra da ön arkaya gidebilen koltuklar. Birazcık geriye doğru aldım. Keza bir de sırt desteğini de, sırt ayarını da buradan gerçekleştirebilirsiniz. Dikleştirip yatırabilirsiniz. Şimdi koltuğa oturduğumda öndeki sürüş pozisyonuma göre ayarlı olan koltukla aramda bir karıştan daha da fazla bir mesafe var. Baş mesafem gayet yeterli. Neredeyse bir karışa yakın denilebilecek bir baş mesafesi var. Zaten size kapılardan bahsetmiştim. Şu muhteşem detaylı kapılardan. Görüş alanı gayet güzel. Özellikle çocuklu yolcular için düz gelen bu cam çizgisiyle beraber çok ferah bir alan tasarlanmış burada. Orta kısma bakalım. Şimdi şaft tüneli bir kere yok denecek kadar az. O da çok güzel bir özellik. Minnacık şaft tünelinin arkasında bir orta konsol görmekteyim. Orta konsolun gerisinde 3 bölgeli klimamızın 3. bölgesi olan klimamızın menfezleri. Alt kısmında koltuk ısıtma düğmeleri ki bu da muhteşem bir detay bence çocuklu aileler için. Çocuklarınızın üşümemesi için özellikle ön koltuklarda bu zaten konfor sunuluyordu ama arka koltukta da bunun sunuluyor olması ekstra güzel olmuş. Düğmeleri mevcut. Alt kısmında USB girişleri görmekteyim ve sol tarafta da klimanın ayarını yapabileceğiniz ufak bir ekran ve düğmeler mevcut. Koltuklar napa deri olarak tasarlanmış, temizliği kolay olan cinsten. Ön taraftaki koltuğun arkasında kapalı bir cep bulunmakta. Kolçak var mı diye bakar isek, pardon, orta kol dayama var mı diye bakarsak da hemen şunu çektiğimde, bunu yatırdığımda evet bir kol dayama var. Bir de güzel olan şey cep telefonu koymak için ayrı bir bölme daha yapılmış buraya. Bu da çok işlevsel bir özellik bence. Hadi şimdi bir de aracın ön koltuklarına geçelim.
Aracın ön koltuğuna geçip oturdum. Ve gene kapılardan başlayalım hadi sizinle. Kapıya baktığım zaman burada iki adet hafızası olan bir koltuk ayarı görmekteyim. Onun alt kısmındaki şu kapının kol kısmındaki kaplama ve deri detaylar çift dikişlerle birlikte son derece şık görünmekte. Ön kısmıma dönüp baktığım zamansa ferah, aşağıda kalan, yani görüşümü gayet rahatlatabilecek bir kokpit mevcut. Şu az evvel kapılardaki detaylar gene bu ön konsolda da var. Dikişler, deri ve alt kısmındaki şu ahşap kaplama gibi olan alan premium bir hava katmış araca. Kol dayama tam böyle olması gerektiği yerde ve orta konsolla beraber her şeye hakim olabildiğim, gayet sürüşümde sürücü odaklı olabilen bir kokpit gördüm. Sağ taraftaki ekrandan bahsedelim birazcık. Aracımızı çalıştıralım. Bir de şöyle ekrana ve görüntülerine bakalım. Şöyle bir kokpitin 12.3 inç büyüklüğünde bir orta <laughs> dijital multimedya ekranı ve sol tarafta da gene 12.3 inç büyüklüğünde bir gösterge ekranı var. Ekranların bir kere boyutu gayet yeterli. Bir de buna ilave olarak 10.2 inç büyüklüğünde bir head-up display var ki zaten yeteri kadar size bilgi ve böyle görsel şey sunan, rahatlık sunan bir ekranlar silsilesi karşımda durmuş oluyor. Birazcık koltuğu geriye alacağım çünkü benim için çok önde ve size hemen şu ekrandan bahsedeceğim. Böyle menülerinin herkes tarafından rahatlıkla kullanılabileceği bir ekran bulunmakta. Onun alt kısmında da radyoyu ve multimedya sistemini açıp kapatma tuşlarıyla kameranızı rahatlıkla görebileceğiniz bir tuş bulunmakta. Bu da çok güzel olmuş. Kamerayı görmek için buraya kısa yol yapılması son derece işlevsel, benim açımdan çok rahat, ara ara ihtiyaç duyuyorum. Alt kısmına geldiğimizde hemen şöyle ekranımızı geriye alalım. Alt kısmına geldiğimiz zaman da havalandırma menfezleri ve piyano siyahı şık kaplamanın içerisinde klimanın detaylı mı detaylı tuşlarını görmekteyim. Burada koltuk ısıtma olduğunun yanı sıra da direksiyon ısıtma olduğunun da ibaresi var. Direksiyon ısıtma özellikle soğuk yerlerde yaşayan kişiler için bence olmazsa olmaz güzel bir özellik. Alt kısmına geldiğimizde kablosuz şarj ünitesinin olduğu ve yanı sıra da depolama alanı olarak kullanabileceğiniz bir alan, USB girişleri ve 12 voltluk bir giriş. Arka kısmında EV ve E-pedal olarak iki adet tuşun olduğunu söylemek isterim ki bunları sürüşte zaten size ayrıca anlatacağım. Şu ele oturan vites topuzunun da çok rahatlıkla kumanda edilebildiğini söylemek isterim. Sağ tarafında iki adet bardaklık ve aracın Anahtarlarının olduğu bir kısım var. Yani ben oraya anahtarları koydum. Hemen şöyle anahtarını da göstereyim. Şık, ince uzun dizayn edilmiş, şöyle elinizde rahatlıkla oturabilen bir anahtarı var. Zaten anahtarsız giriş çalıştırma olduğu için günümüzde araçlarda çoğunda çok da anahtarın dizaynı önem arz etmiyor açıkçası. Sol tarafta auto hold düğmesiyle beraber el freni var ve arka kısımda da işte buradaki en önemli öğelerden bir tanesi sürüş modlarınızı ayarlayabildiğiniz çevirmeli bir düğme var. Kaç tane sürüş modu var? Hemen şimdi size bunlardan bahsedeyim. En soldan başlayalım. Sol tarafta offroad, yani 4x4 bir aracın içindesiniz. Tabii ki offroad modu olacaktı. Offroad modunuz. Sağ tarafta snow, yani karda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir mod. Standart, Eco ve Sport olmak üzere toplamda 5 adet buradan sürüşünüzü ayarlayabileceğiniz mod var. Bu sürüş düğmelerinin ortasında da size bir yokuş iniş desteği tanımlanmış ayrı bir düğme var. Yani buna bastığınız zaman yokuşu rahatlıkla sizin için bu araç kendisi indiriyor. Siz gaz ya da fren pedalına basmadan tamamen kendinizi araca teslim ediyorsunuz. O da hanımlar için bence çok işlevsel bir özellik. Arka kısımdaki şu kol dayamayı açtığım zaman yeterli büyüklükte, gayet güzel büyüklükte bir cep olduğunu görmekteyim. Yanı sıra da bu cebin içine ufak bir cep daha yapılmış. Sanıyorum buraya bozuk paraları vesaireleri koymak için. Bu da işlevsel olmuş. Depolama alanı demişken ön kısma hemen bakalım. Yeterli büyüklükte bir torpido burada mevcut. Kapıların yan tarafındaki gözler büyükçe bir su şişesi alıp arkasına da ufak tefek eşyalarınızı koyabileceğiniz büyüklükte tasarlanmış. Direksiyondan bahsedelim. Spor deri kaplı ve alt kısmı hafifçe düz gelen bir direksiyon. Kumanda etmesi oldukça rahat düğmeleri var üzerinde. Sağ tarafta adaptif cruise kontrolü ve işte telefon açıp kapatma gibi işlevleri gerçekleştirebileceğiniz düğmeler varken sol taraftakiyle de multimedya ekranını yönetebileceğiniz düğmeler mevcut. Aracın gösterge ekranındaki konfigürasyonlarını çok başarılı buldum. Size her şekilde bilgiyi temin edebilecek verilere sahip. Buradan zaten onların hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Direksiyonun sol tarafındaki tuşlarla istediğiniz konfigürasyon ayarını gerçekleştirip sürüşünüzü gerçekleştirebilirsiniz. Ekranla ilgili söylemek istediğim bir şey daha var. Apple CarPlay ve Android Auto'yu destekleyen bir sisteme sahip. Yanı sıra da dahili navigasyon var. Ve 10 hoparlörlü Bose Premium ses sistemi var bu arabada. Zaten şu ön A sütunlarının iç kısmında da böyle minnacık hoparlörlerinin üzerindeki yazılarından anlaşılmakta. Eklemek istediğim bir başka şey de ortadaki konsolun alt kısmında bir başka depolama alanı bulunduğu ve bu depolama alanının da LED olarak aydınlatıldığı ki bu da gene kalabalık çocuklu aileler için olmazsa olmaz. Ne kadar depolama alanı olursa o kadar iyi bizim için, biliyorsunuz.
Şimdi birazcık da sürüş destek sistemlerinden bahsedelim. Aracımızda 360 derece park asistanı, akıllı çarpışma önleme sistemi, direksiyon destekli şerit takip asistanı, kör nokta uyarı sistemi, adaptif hız sabitleme ve geri manevra freni bulunmakta. Hadi gelin şimdi bu teknolojisini böyle güzel güzel öve öve anlattığım ama sürüşünde bir o kadar merak ettiğim aracı test etmeye. Şimdi bu araç size anlatmak istediğim turuncu renkli bir araçtı. O yüzden şimdi ben bu aracı anlattım ama aşağıda gene aynı özelliklere sahip bir başka aracımızı test edeceğiz. Onun rengi beyaz, bununki turuncu. Anlatmak için bence çok ideal oldu böyle. Hadi gelin şimdi beyaz aracımızı test edelim. Test sürüşümüze başladık. D SUV'leri zaten çok severim. Kendimi çok rahat hissettiğim bir araç tipi. Görüş alanım çok rahat, her yöne hakimim. Zaten büyükçe bir cam tavan var. Ferahlığa katkı sağlıyor. Bir de bunların üstüne üstlük sanki bir elektrikli araç kullanıyor gibiyim. Çok sevdim. Yani ilk etapta sürüşünün o verdiği hissiyatı çok sevdim. 1.5 sıralı 3 silindirli bir motor demiyorum, jeneratör diyorum. Çünkü burada jeneratör görevi gördüğünü söylemiştim size. Jeneratörümüz var. Elektrik motorumuzun gücünden bahsedeyim size. 157 kW, yani 213 beygir. Ön taraftaki elektrik motoru 330 Nm tork iken arka taraftaki de 195 Nm tork. Bu arada bu söylemiş olduğum 213 beygir toplamda ön ve arkanın toplam beygir gücü. Bir de bunun yanı sıra da 1.9 kWh saatlik tatlış bir batarya kapasitemiz var. Bataryamız var ve kapasitesi 1.9. Böyle güzel bir kombinasyon yapmışlar. Güzel bir teknoloji yapmışlar. Kullanırken ekranlar yeterli boyutta. Onun da haricinde zaten hiç aşağıya bakmama neredeyse gerek yok. Trafik işaretlerini tanıma ve şerit takibinden çıktığınız andaki o uyarılar vesaire de önünüzdeki zaten head-up display'e aktarılıyor. Büyükçe bir head-up display var. Gayet rahatlıkla görebileceğiniz, sürüşünüze rahatça konsantre olabileceğiniz bir ekran. Dış sesler ve yol sesinden bahsedeyim. Bir miktar hafif hızlandığınızdaki hızlanalım şöyle. Rüzgar sesi çok olmasa da bir miktar yol sesi alıyorum ama bunlar tolere edilebilir boyutlarda zaten. Şu andaki duymuş olduğunuz ses bize ait değil. Yan taraftaki kamyonun sesi. <laughs> Onu da belirteyim duyuluyorsa eğer.
Şimdi önümdeki ekrandan bahsedeceğim biraz size. Çünkü burada enerji akışının nereden gelip nereye gittiği <laughs> gayet açık ve seçik bir şekilde gösteriliyor. Motorun ihtiyaç, jeneratörün ihtiyaç olduğu anlarda devreye girmesi turuncuyla gösteriliyor. Onun haricinde de bataryanızdan tekerleklere giden güç maviyle gösteriliyor. Bu güç bazen tekerleklere doğru gidiyor, bazen tekerleklerden bataryaya doğru gidiyor. Çünkü biliyorsunuz elektrikli araçlarda aynı zamanda da batarya doldurulabiliyor, rejeneratif durum söz konusu. Şimdi şu ön kısmında e-pedal ve EV modu var. Birazcık onlardan bahsedeyim size. E-pedal zaten normal size daha evvel hep elektrikli araçlarda bahsetmiş olduğum tek pedal yöntemi. Şimdi ona basalım, bir deneyelim bakalım. Ve bastığımda karşımda zaten ekranda e-pedal olduğu görüntüleniyor ve regen modu açılıyor. Yani az evvel size söylemiş olduğum ihtiyaç halinde bu tekerleklerin de bataryayı besleyebildiği mod açılmış oluyor. Nasıl oluyor? Ayağımı pedaldan çektiğim anda elektrik motoru bataryayı beslemeye başlıyor. Yani enerji geri kazanımı oluyor. Zaten elektrikli araçların en güzel özelliklerinden bir tanesi bu. Bu aracı eğer almayı düşünüyorsanız kesinlikle bu modda kullanmalısınız bence. Alıştıktan sonra vazgeçemeyeceğiniz bir mod. Tek pedalla kullanmak. Ayağımı bakın şu anda tamamen gazdan çektim ve bayağı bir yavaşlama eğilimi gösterdi. Trafiğin durumuna göre size gösterdim. Hatta biraz daha beklemiş olsaydım tamamen araç duracaktı. Bir de EV yazan, yani EV yazan kısım var ki o da sadece bu aracın elektrik motorunu kullandığınız kısım. Yani daha doğrusu jeneratörü kapattığınız kısım. Jeneratör orada elektrik motorunu besleme yapmıyor. Sadece elektrik motorundaki o bataryadaki ne kadar kapasiteniz varsa o kapasiteyle gidiyorsunuz EV'de. Ama tabii bu kapasite çok uzun kapasiteler değil. Hani tahminimce ortalama bir 5 kilometre falan bu şekilde gidebilirsiniz. Sessiz bir sürüş sağlıyor tabii ki. Ama geri bir kazanımınız gerçekleşmiyor jeneratör tarafından. O yüzden hani onu çok zaman zaman kullanılabilir tabii ama çok tercih edeceğimi düşünmüyorum sürüş esnasında. Onun da özelliği o. Ama şöyle bir şey olabilir belki. Mesela diyelim bir otoparktasınız. AVM'nin otoparkındasınız. Hani gaz salınımı yapmayayım, diğer insanları rahatsız etmeyeyim derseniz EV moduna alarak hani o otopark içerisindeki manevralarınızı veya işte park yeri aramanızı yapabilirsiniz. Öyle bir şey de belki işinize yarayabilir. Yani sürüş zevki gerçekten çok güzel.
Böyle şeyi hissediyorsunuz zaten, ekrana bakmasanız bile şimdi jeneratör devrede mi, devrede değil mi onu hissediyorsunuz. Her koşulda destek veriyor araç size ya. Çok güzel sürüş dinamiğinize göre. Çok beğendim sürüşünü. Bu arada test aracımızın rengi beyaz, dış rengi. Platinum Premium donanıma sahip bu araçta size anlattığım diğeri gibi. Bu şekilde böyle bej ya da siyah seçenekleri var iç mekanda. Beyaz olanın da içi bu şekilde böyle bej kaplama. Diğer anlattığım siyahtı. O da ferahlığa bir parça katkı sağlamış. Harika bir elektrikli araç sürüşü gerçekleştirdik. Ben e-Power'ı, X-Trail'i çok beğendim. Sürüş hazzı ve teknolojisiyle bana harika bir gün yaşattı. Bu vesileyle İzmir Nissan Bayi Artkıy'dan sevgili Korhan Bey'e çok ama çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki videoda görüşebilmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.